Günlük Yaşam Becerileri. Sıvı ölçer ile su doldurma tekniği. Bardağın kenarına sıvı ölçer takılır. Sürahiden bardağa su aktarılır ve sıvı ölçer uyarı verdiği an su aktarma işlemi bırakılır. Uyarı sesinin duyulması bardağın dolduğu anlamına gelir. Ağırlığa göre su doldurma tekniği. Sürahinin ağız kısmına bardak yerleştirilir. Sürahideki su parça parça bardağa aktarılır. Her aktarmada bardak hafifçe sallandırılır ve bardağın ağırlığı kontrol edilerek su aktarmaya devam edilir. Renk tanıma cihazı kullanma tekniği. Cihaz rengi öğrenilmek istenen noktaya dik bir şekilde temas ettirilir ve üzerinde bulunan düğmeye basılarak okutulur.
Koyu mavi, mavimsi, kırmızı.
T L şablonu kullanma. Banknot, şablonun kabartmasız kısmında yer alan boşluğa dik bir şekilde yerleştirilir ve şablon ikiye katlanır. Banknotun dışarıda kalan kısmı kabartmalı kısma doğru katlanır ve banknotun altında yer alan kabartma okunarak para ayırt edilir. Madeni para ayırt etmek için ise şablonun diğer kabartmalı kısmı kullanılır. Madeni para iki çizgi arasındaki boşluğa bırakılır ve paranın durduğu yerin solundaki kabartma yazı okunarak paranın miktarı öğrenilmiş olunur. Ocakta ısı kontrolü. Ocağın altında yer alan düğmelerden istenilen ayara getirilerek ocak düğmesine basılarak yakılır. Tencere ocağa yerleştirilir. Doğru yerleştiğinden emin olmak için tencerenin etrafındaki ısı sağ sol ön ve arkadan hissedilir. Isının fazla geldiği yere doğru tencere kaydırılır. Tabakta yemek toplama tekniği. Bıçak, tabağın köşe noktalarından birine doğru yerleştirilerek sabit tutulur ve duvar görevi görür. Yemek parçaları kaşıkla toplanılarak bıçağa doğru götürülür. Bıçaktan hiza alındığında yemek parçaları kaşığa toplanmış olur.
Çatal bıçak kullanımı. Sol ele çatal, sağ ele bıçak alınır. Çatal yiyeceğe batırılır. Bıçakla çataldan hiza alınarak kesilecek mesafe kontrol edilir. Bıçakla ileri geri hareketler yapılarak yiyecek küçük parçalara ayrılır. Paket katlama tekniği. Kazağın etiket kısmı masaya bakacak şekilde masaya serilir ve üç parmak yaka kısmının sağına yerleştirilir. Kazağın sağ kol ucundan tutulur ve kazak içe doğru parmaklara temas edene kadar katlanır. Ardından parmaklar kaldırılır ve katlanılan kısımların eşit olması ve potluk olmaması için kontrol edilir. Yine sağ kol ucundan tutulur ve kol kısmının yarısından omuz tarafına doğru katlanılır. Daha sonra üç parmak yakanın sol kısmına yerleştirilir ve aynı işlem bu kolda da yapılır. Son olarak belden tutularak omuz kısmına kadar katlanılır ve ters çevrilir. Çapraz katlama tekniği. Kazağın etiket kısmı zemine bakacak şekilde serilir. Kazağın sağ kolu koltuk altı dikişinden bel kısmına kadar çapraz gelecek şekilde katlanır. Ardından sol kol, sol koltuk altı dikişinden bel kısmına kadar çapraz şekilde katlanır. Sağ ve sol yanlardan kazağın boyutuna göre içeri doğru katlanır. Yan katlarının eşit olması gerektiğinden katlar kontrol edilir. Kontrollerden sonra bel kısmından tutularak omuzlara kadar katlanır. Omuzlardan tutularak ters çevrilir. Hazırlayanlar Seda Köse ve Sena Çakır. Hansel Gretel'e teşekkürler.